Arkadaşlar gelelim çok değerli derslerden birine daha, kıymetli bir ders daha, kir yüzeyi oluşturma. Bu çünkü gerçekçiliği çok etkileyen bir ders olduğu için ondan dolayı bu kadar övgü yağdırıyorum. Bu grubun adına şuraya bir grup açıp şöyle kir yüzeyi, kir yapımı diyeyim arkadaşlar. Kapattım. İçinde hiçbir şey yok zaten şu anda. Şimdi arkadaşlar şuradaki kolonları görüyorsunuz. Çok beyaz. Bunlara beton hissi, yani beton kaplaması yapacağız. Sonradan kaplama yapacağız yani. Ve üstüne de kir kaplaması atacağız. Zaten beton da kirli bir beton olduğu için bu da aynı zamanda kirli gösterecek. Şimdi bunu alıp sahnemize atıyoruz. Buradaki kaplamamız. Şöyle de çekiştiriyorum. Oradaki beton kolonların, silindir kolonların önüne getiriyorum. Sağ tıklayıp distort diyorum ve bunun açısının kolonlarla aynı olmasını sağlıyorum. Bakın. Opacity yaparsanız daha kolay görürsünüz. Şöyle üst tarafları, yani karşıdan bakıldığında açı olarak düzgün görünsün. Peki hocam kaplama olarak bunu 3D Max'te atamaz mıydık? Atabilirdik. Fark etmez. Bu 3D Max'te de atabiliriz yani. Ama burada mesela bazen 3D Max'te onun yoğunluğunu daha da ayarlayamayabiliyorsunuz. Burada her türlü şey olanak sizin elinizde. Bu noktada mesela kirin yoğunluğunu, kirin gücünü veya istediğiniz kir katmanı çıkmıyor. Bir daha daha uğraşmak yerine buradan da atabilirsiniz. Şimdi bunu getirdik. Güzelce konumlandırdık arkadaşlar. İyi görünüyor değil mi? Bakın tamam. Sıkıntı görünmüyor. Fazla olan yerleri sileceğiz zaten. Şimdi arkadaşlar bunun opasitesini tam 100 yapalım. Ve buna bir tane arkadaşlar şöyle tıklayıp yerine yerleştirdikten sonra alt tuşuna basarak şuradan da large veya medium yapın, öyle görünsün. Bakın sağ tıklayıp bunları yapabilirsiniz. Layer'ların içini görmek için. Mesela büyük veya küçük. Dikkat edin ona da. Şimdi burada bizim elemanın üstüne şimdi buna bir şey atalım. Alt tuşuna basıp maske atalım. Siyah maske atalım ve hiçbir şey görünmesin şu anda. Sonra da seçim aracımıza gelip arkadaşlar, gelip şuradan tıklayarak hızlı bir şekilde, bakın işaretlediğim yerde işaretli olsun. Hızlı bir şekilde şunları seçelim. Bu kolonun hizalarını, dış kenarlarını belirleyelim arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi 6 silindirin de çevresini seçtim. Şimdi silindirlerin seçili olduğu yerde maskeye tıklayıp maskenin bu bölümlerini boyuyorum ve sadece bu kısımdaki kaplamalar geliyorlar arkadaşlar. Maskemiz seçili, dikkatinizi çekerim. Üstünü beyaza boyayınca altındaki kaplamalar görünüyor. Şimdi burada çok önemli, çok güzel bir detay var. Tabi daha önce de gördük bazen. Deselect deyip seçelim ve yakınlaşalım. Ne kadar yapmacık duruyor değil mi arkadaşlar? Hani belli kaplama olduğu. Bunu nasıl yapacağız peki? Gelip buradan multiply'ı seçip bakın. Gördüğünüz gibi şöyle çok şık oldu. Bakın normal yapayım tekrar. Bir de multiply yapın. Görüyorsunuz multiply'da nasıl da kaliteli bir görüntüye kavuşuyor arkadaşlar. Karıştırıyor çünkü. Tuzu, biberi multiply karıştırıyor. Şimdi bunun alt tarafındaki betona da aynısını yapacağım. Şuralara da atacağım. Yalnız şu betonun sol tarafı aydınlık, ön tarafı da biraz daha ona göre karanlık. Onun için şu ön tarafına bir kir bölümü atacağım. Yan tarafına da bir atacağım. Çünkü ikisine de aynı opacity değerini veremem. Parça parça çalışmam gerek orada. Şunu da şöyle şundan çıkıp şöyle yana doğru çekebilirim. Evet, place deyip yerine yerleştirdim. Şimdi maske atıyorum arkadaşım. Alt tuşuna basıp maskeyi seçiyorum. Siyah maske tekrar oluşuyor. Nasıl silindiri seçtiysem bunu da buradan seçerek şunun dış tarafını, bunu da aynı şekilde boyayarak kaplamanın sadece o bölümde görünmesini sağlamış oluyorum.
Evet. Bunu da multiply diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki beton da artık gerçekten beton hissi veriyor. Bu beton kütleyi de oluşturmuş olduk. Şimdi bakın önceki ve sonraki hali. Biraz daha opasitesini ayarlayalım ama. Şununki de şöyle şu civarlarda falan olsun. Şimdi arkadaşlar iyi görünüyor, güzel görünüyor. Gelelim şu yan tarafına da atalım arkadaşlar bir tane. Bunu da yan tarafta çalıştıracağım. Bunun opasitesini ondan daha düşük yapacağım çünkü. Bunu sadece silindirlerde veya beton yüzeylerde olarak düşünmeyin arkadaşlar. Bina cephelerinde kirlenmiş binaların cephe, yani yeni bir bina yapıyorsanız bile bu binanın üst tarafına şöyle kir akıntı şeklinde, hani üstlerden akıntı başlar ya binalarda veya herhangi bir yerde, bir duvarda, bir istinat duvarında veya başka bir şeyde de olabilir. Beton olan bir zeminde de olabilir. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bina cephelerinde de kir uygulayın biraz. Yeni olsa bile gerçekçiliği sağlıyor. Bu da biraz püf noktası. Şu bölümü seçiyorum. Çünkü bunu sadece bu yan taraftaki bölüm için seçip buraya koymuştum. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi demin de maskemi atmıştım. Buna beyaza boyayıp burayı da şuradan biraz daha büyüterek, evet. Bunu da gelip opasitesini düşürüp Şimdi burayla oranın opasitesi aynı olamaz arkadaşlar. Yani bu tek sol taraf biraz aydınlık olmak zorunda. Ön taraf ise birazcık karanlık. Çünkü solda güneş almış ve bunu ayarlamak zorundayız. Onun için şu opasitesini üst taraf ne kadarsa sol tarafı biraz az olması lazım. Şimdi gelelim arkadaşlar şu üst tarafta, üst katmanda kir akıntısı, bu kir kaplamasını üstünde daha etkili bir hale getirelim. Akıntı varmış gibi bir izlenim verelim. Özellikle silindirlerin baş taraflarında, en üstlerde bu izlenimi vermek gerçekten yakışıyor. Bakın Image Adjustment ve Invert diyorum ama bakıyorum Invert seçili değil. Neden? Çünkü bunu sağa tıklayıp bu kaplamayı Rasterize Layer yapmam lazım. Yoksa bu çalışmaz. Image Adjustment Invert diyorum. Neden Invert deyip siyahı beyaza, beyazı da siyaha çevirdim? Sebebi de şu. Bunu multiply yaptığım zaman beyaz olan bölümler gidecek, görünmeyecek. Siyah olan bölümler kalacak. Siyah olan bölümler de akıntı şeklinde görünecek. Onun için bunun siyah beyaz dengesini tekrar oluşturdum. Yani invert dedim, ters çevirdim. Fakat bundan önce de onu yapabilmem için de rasterize layer yaptım. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Bakın şimdi bunu alacağım ve şuradan bakın şöyle şuraya uygulayacağım. Bakın şimdi multiply yaptığım zaman bakın beyaz olan bölümler nereye gitti? Multiply'ın etkisi bu. Beyaz olan bölümler gidiyor zaten. Biz de onun için siyahı beyaza, beyazı da siyaha çevirdik ki üst taraftan akıntı gibi bir görüntü gelsin. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi şuradan bunu ucuna ekledik. Bunu da şu tarafa. Şöyle biraz daha da böyle de getirebilirim. Evet, şöyle olsun. İyi görünüyor. Evet. Okey diyelim. Apply deyip uygulayalım arkadaşlar. Şimdi buna gelip opasitesini düşürdüğünüzde bakın şurada önceden kalmış bir kir izi izlenimini zaten edineceksiniz. Bundan bahsediyorum. Yani bunu cephelerde uygulayabilirsiniz. Her yerde uygulanabilecek bir şey ve iyi bir kaliteli bir iş çıkıyor bu böyle şeyler. Yani bu görüntüler etkileyici oluyor. İnsanları etkiliyor.
Şuradan buna da bir tabi ne atacağız? Alt tuşuna basıp buna da bir mask atacağız. Siyah mask gelecek. Sonra da diyeceğiz ki bunun dış çerçevesini çiz ve içini beyaza boya ki maske seçiliyken içini beyaza boya ki iç tarafında nesnemiz görünsün. Şöyle fırçamızı alıp boyuyoruz ve oluşumu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde de kir efektini vermiş olduk. Şurayı arkadaşlar seçip sağ tıklayıp Layer via Copy deyip şu bölümde mesela şuranın opasitesinin biraz az mı olmasını istiyorsunuz? Şuradaki maskeye gelip şurayı siyaha boyayın. Bak şurayı böyle yapabiliriz mesela. Burayı siyaha boyayalım. Niye? Görünmesin istiyoruz. Üsttekinde çalışacağız çünkü. Bakın siyaha boyadım. Demin kopya olarak aldığım layer'ı da buranın biraz opasitesini düşürmek için bakın. Bunun opasitesi kaç? 39. Bununki biraz daha düşük olacak. Bunu da açtım. Şöyle 25-22 falan yaptım. Ayırmış oldum ki sol tarafta hani güneş ışığı var ya. Bu onu etkiliyor. Biraz daha açık renk gösterir. Orada biraz daha açık renk gösterebilir. Bundan dolayı yaptım. Siz de bunu uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet.